Sahafzade Kitabevi'nin YouTube kanalını dinleyenler, merhaba, ismim Fatma. Bugün sizlere iki bin on yedi yılında çıkan yazar Sedat Delioğlu'na ait Göç Çağı isimli öykü kitabının on beşinci sırasında bulunan Düşen Gölgeler isimli öyküyü okuyacağım. Düşen Gölgeler. Güneş. Tepemde ele avuca sığmaz bir güneş. Tarihi kenti dolaştı şafaktan beri. Sütunların, sunakların, sarnıçların, su terazilerinin, taş avluların üstünden aştı. Karıncalarla, bok böcekleriyle, arılarla oynaştı. Deve dikenlerine, böğürtlen çalılarına sataştı. Gölgemi düşürdü antik kente. Gölgem neredeyse boyum kadardı. Gölgem toprağın üzerinde, taş kırıklarında, sararmış otların üzerinde gezeledi. Bu kara topraklara kölelerin, cariyelerin, bilicilerin, kılıç ustası süvarilerin, yontucuların, cellatların, yargıçların, tacirlerin, al dudaklı gonca güllerin, zalimlerin, alimlerin de gölgeleri düşmüştü ilk. Ter damlıyor alnımdan toprağa, taşa. Fotoğraf makinem elimde iyice ağırlaşıyor artık. Bir zeytin ağacının serinliğine sığınıyorum. Sırtımı dayıyorum eğri büğrü gövdesine. Makinemi bırakıyorum yere. Bir kuru dal alıyorum elime. Karıncanın koordinatlarını karıştırıyorum kuru dal ile. Cırcır böceklerinin ve çekirgelerin çok sesli korosuna bırakıyorum kendimi. Belli belirsiz rüzgarda hışırdayan yapraklar ritim tutuyor melodiye. Ben elimdeki zeytin dalını yukarı aşağı sallıyorum. Güya bu koronun şefiymişim de sanki koroyu ben yönetiyormuşum gibi. Ey zeytin serinliği diyorum, ey antik tanrılar sığınağı, barış madalyası. Sonra bir ses duyuyorum, bas bariton bir ses. Çekirgelerin huzur senfonisini dağıtan. İrkiliyorum. Herkese aitim ve kimseye ait değilim. Kim bu koromu dağıtan densiz diye araştırıyorum. Yok. Bir serçe kuşunun kara kanadını şaklatışından başka bir ses kaynağı yok. Yolunu değiştirdiğim zavallı karıncadan başka bir hareketlilik yok. Başıma güneş geçti galiba. Oldukça da yoruldum. Aldırmıyorum. Neyse ne.
Zeytin dallarından taç yapmaya karar veriyorum. Papatya taçları da yapmayı bilirim, annem öğretmişti. Tacımı başıma geçiriyorum. Sonra fotoğraf makinemi alıyorum. Tarihi kente doğru uzanmış bir zeytin dalına netliyorum objektifimi. Fonda bin yıllık kent ölüsü. Kral yolu, esir pazarı, devrik sütunlar, su kanalları, kale burçları. Antik tiyatro. Kılıç kalkan sesleri, süvariler, toz koparan ok ustaları, öldürmenin en ince halleri ile halvet olanlar, koyu kan, duru su, yağlı urgan, yay kirişi kalıntılar altında kalmadı mı şimdi? Ey zeytin dalı, ey bin yılın sessiz sesi, ey bu dünyanın en kadim öğretisi. Herkese aitim ve kimseye ait değilim. Arkama bakıyorum yine. Ağacın etrafını turluyorum. Başka yöne bakıyormuş gibi yapıp hızla çeviriyorum başımı. Dalların üzerine bakıyorum. Ayaklarımı kaldırıyorum yerden. Yok. Serçeler, gayretkeş karıncalar ve yeşil çekirgeden başka hiçbir şey yok. Neyse ne. İşte böyle ölü kent. Gün olur kentler de yıkılır. Bütün kötülükleri ile birlikte giderler. Köle sahipleri, soylular, aristokratlar gider. Taş ustaları, kuşbazlar, kuyucular gider. Bakırcılar, kılıç ustaları, hancılar, acar savaşçılar da gider. Doru kısraklar, pençesi demir atmacalar, bozkır kartalları gider. Bir hasat başlar. Herkese aitim. Belki bir zelzele, taş taş üstünde kalmaz. Ya da bir yangın, kızıl kor, kara duman. Buğday tarlaları gider, tapınaklar gider. Dervişler, çeriler, çelebiler gider. Ve hiç kimseye ait değilim. Saray soytarıları, fahişeler, rahipler gider. Senden önce de vardım. Kalaycılar, kolaycılar, alaycılar gider. Senden sonra da olacağım. Bilginler, ozanlar, yontucular, yazıcılar, kütüphaneler gider.